Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Depremlerden etkilenen tüm vatandaşlarımıza ve tüm milletimize geçmiş olsun dileklerimizi tekraren iletiyor. Vefat edenlere Allah'tan rahmet, yaralı olarak kurtarılan vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Bu süreçte Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ile de bir telefon görüşmesi gerçekleştirerek genel durum hakkında bilgiler aldık. Geçmiş olsun dileklerimizi ilettik ve yeniden Refah Partisi olarak devletimizin ve milletimizin hizmetinde olduğumuzu, yaraların hızla sarılması için tüm teşkilatlarımızla sahada olduğumuzu kendilerine ifade ettik. Yeniden Refah Partisi olarak afetin ilk anından itibaren genel merkezimizde ve il başkanlıklarımızda kriz masaları oluşturduk. Teşkilat mensuplarımız tarafından AFAD ile gerekli koordine sağlanarak Kızılay'a kan bağışı yapılması, bölgede gereksinim duyulan iş makinalarının ve afetten olumsuz etkilenen vatandaşlarımızın ihtiyaç duyduğu insani yardım malzemelerinin sevki sağlandı ve bölgedeki gereksinimler tespit edilerek sağlanmaya da devam etmektedir. Teşkilat mensuplarımız Türkiye'nin dört bir yanından yetkili kuruluşlarla koordineli bir şekilde afet bölgesine koştular ve arazi çalışmalarına destek olmaya devam etmektedirler. Afet bölgesinde yaraların hızla sarılması için acilen alınması gereken önlemler bulunmaktadır. Bu kapsamda afet bölgesinin olağanüstü hal bölgesi olarak ilan edilmesi geç alınmış ancak olumlu bir karardır. Ayrıca komşu il valilerinin bölgeye görevlendirilmesi yerine bölgeye merkez valilerinden daha fazla sayıda vali görevlendirilmesi daha doğru bir yaklaşım olacak. Komşu il valilerinin ise illerine dönerek yardım faaliyetlerini koordine etmesi, en hızlı yardım gelmesi gereken komşu illerdeki lojistik çalışmalarının etkinliğini arttıracaktır. Türkiye'de kayıtlı bulunan tüm karavanların geçici barınma ihtiyacını karşılamak üzere bölgeye sevk edilmesi de son derece büyük önem arz etmektedir. Oluşturulacak bölgelere karavanlar konuşlandırılmalı, geçici barınma ihtiyacının bir kısmı da bu şekilde karşılanmalıdır. Güvenlik kuvvetlerimiz oluşabilecek yağma, hırsızlık gibi durumları kontrol etmek ve genel asayişi sağlamak üzere daha geniş şekilde görevlendirilmelidir. Yakın illerdeki uygun kamu görevlileri idari izinli sayılarak bölgedeki çalışmalarda görevlendirilmelidir. Tüm özel şirketlerin ve kamu kurumlarının iş makineleri çıkartılacak bir kararname ile istisnasız bir şekilde acilen bölgeye sevk edilmelidir. Çadır, konteyner, ısıtıcı, powerbank, kışlık giyim, battaniye ve gıda maddelerinde bölgeye sevk edilmek üzere yapılacak toplu alımlarda her türlü vergi kaldırılmalıdır. Çevre illerdeki otellerin işletmesi olağanüstü hal kapsamında il valiliklerinin emrine tahsis edilmeli, geçici barınma ihtiyacının giderilmesi hususunda kullanıma sokulmalıdır. Ülke satındaki ambulanslardan bir kota ayrılarak acil bir şekilde afet bölgesine yönlendirilmelidir. Bu deprem bizleri bir kez daha ülkemizin deprem bölgesi olduğu gerçeğiyle yüzleştirmiştir. Ülkemizde yapılaşmaya izin verilecek bölgelerin deprem riski açısından uygun bölgeler olmasına özen gösterilmesi, yapı denetimlerinin olması gerektiği gibi yapılması, İmar affı gibi düzenlemelerin bir daha gündeme gelmemesi ve deprem vergilerinin yerli yerinde kullanılması çok büyük önem arz etmektedir. Ayrıca depremde yıkılan binalar incelenerek sorumluluğu bulunanlar adalet önünde hesap vermelidir. Yıkılan yeni kamu binalarında kesin kabullerde kimlerin imzasının olduğu tespit edilerek denetim noktasında ihmalleri bulunanlarla ilgili hukuki süreç başlatılmalıdır. Cenab-ı Allah ülkemizi, milletimizi ve tüm insanlığı böyle afetlerden muhafaza buyursun. Milletimize bir daha böyle ağır imtihanlar yaşatmasın inşallah. Yeniden Refah Partisi olarak aziz milletimize bir kez daha başsağlığı ve geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Süreci yakından takip ettiğimizi tüm kamuoyuna bir kez daha saygılarımızla arz ediyoruz.